Bugün dünyaya kadına bakış konusunda en çok eleştirilen toplum kim? Müslümanlar eleştiriliyor. Kadın Müslümanlar da umursamıyor diye. Ya düğüne kadının boynuna bir zincir takıp da zincirle düğün meydanına getiriyor Yahudi zihniyetinde. Düğün yapan bir adam zincirle düğün meydanına getiriyor. Sen benim artık neyimsin? Hizmetçimsin, kölemsin diye. Hiç bunu eleştiren bir Hristiyan ya da bir Batılı görüyor muyuz biz? Niye görmüyoruz? Çünkü biz anlatmıyoruz. Biz ne haber yapıyoruz, ne anlatıyoruz, ne söylüyoruz. Müslümanların kurban kesmesi gündem. Hocam Yahudilerde adam günahını affettirmek istiyorsa ne yapıyor biliyor musunuz? Eline tavuğu alıyor, geliyor ağlama duvarına vuruyor, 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 vura vura öldürüyor ya. Yemek için de değil, hani kesip kafasını, etini yemek ya da bunu bir öyle görmek de değil. Ben bunu ne kadar işkenceyle öldürürsem o kadar günahım affedilecek diye hayvana vura vura öldürüyor. Ama biz bugün Yahudilerin bu katliamını bir türlü dünyaya anlatma derdi tasası içerisine girmiyoruz. Bunları anlatmıyoruz. Anlatmadığımız için de birbirimizle uğraşıp birbirimizi yiyoruz. O da bir Yahudi oyunu işin perde arkasında.